Arkadaşlar e, şu anda taş aradığımız yer Şile civarları. E, Şile'de M T A'nın kaynaklarına girerseniz, M T A'nın M T A'nın e, raporlarına girerseniz Şile'de e, zaten bu kayalar volkanik kaya. Şile'de e, zirkon olduğunu göreceksiniz, öğreneceksiniz. Şile kumlarında müthiş zirkon yoğunluğu var. Zirkon değerli bir taştır ve volkanik bölgelerde bulunan bir mineraldir zirkon. E, bunu araştırınız. Bil, e, dediğimiz bilgileri Şile, özellikle Şile civarında müthiş zirkonyum e, rezervi vardır Şile'deki kumların içerisinde. Şimdi e, burada akik, kalsedon ve çok şahane taşlar var. Burası çok iyi araştırma yapılması gereken bir yer arkadaşlar. İşte biz de bu araştırmalarımızı yapıyoruz. Sizler de yapıyorsunuz. Sizler de çıkıyorsunuz. Bunu e, zirkonun biraz büyüğünü bulabilirseniz değerlidir. Çok küçük taneleri pek işe yaramaz. Biraz zirkonun büyüklerini bulabilirseniz zirkon değerli bir taştır değerli arkadaşlar. Siz de bahsettiğimiz gibi Şile'deki e, zirkon rezervini M T A'nın kaynaklarını araştırınız ve çok ciddi söylüyorum, burada e, her an karşınıza her şey çıkabilir. Çok fazla dalga olduğu için biz şu anda kıyıda istediğimiz gibi arama yapamıyoruz. E, ama buradaki aramalarımız hiç bitmeyecek. Halim abi ne yapıyorsun orada abi ya? Ne arıyorsun abi?
Mühendisin içinde akik alıyorum. Kızıl akik.
Kızıl Akik. O ismini de koymuşsun abi.
Kızıl akik.
Kızıl Akik.
Kızıl sakal. <laughs>
Oh. Dur bakayım biraz da ben bulayım abi şurada ya.
Ya buranın taş yapısı da çok farklı.
Evet. Şimdi buraya mesela böyle eğildik.
Bir de yeşil yeşil taşlar var.
Hiç bilmediğimiz bir yer, yani ilk defa geldiğimiz bir yer.
Baksana şu taşlara, farklı farklı.
Şöyle eğildik buraya. Baktık baktık şu dalganın attığı taşlar.
Bu gelen taşın değişikliğini o. Yani mermer cinsi ama acayip.
Abi onlar mermer cinsi. Evet.
Al.
Bak mermer cinsi. Bak şunlar bak aynı taşlar.
Akik.
Kalsedon ve akik cinsi.
Kalsedon akik.
Ama burada çok güzel taşlar var yani. Bunları gözümüzle gördük biz.
Selim abi bugün Karadeniz sahilinde çok güzel bir yere getirdi beni. Şöyle baktığımızda çok ilginç bir yapısı var. Bu kayaların volkanik kaya olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yüzde yüz. Yalnız bu bölgede var.
Biraz önce burada birkaç bir şeyler bulduk.
Yüzde mi oğlum?
Selim abi göster bakalım bulduğun şeyleri. Taşları.
Şimdi <laughs> çuval dolu.
Selim abi nereden başladı bu taş merakı, bir anlat bakalım ya.
Nasıl anlatayım? Videoda bir baktım Sedat Kocagülle var. Dedim kim bu?
Kim? <laughs>
Kimdir, neyin nesidir? Taşlardan bahsediyor.
Biraz önce buldu bunu Selim abi.
Evet, biraz önce bulduğumuz
Bakın bu taş nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bu gördüğünüz taş bir gerçek karnelyan akik. Evet, bu taş bir karnelyan akik.
bunlardan
Sevgili değerli abimiz Hacı Akgün bu taştan harika yüzükler yaptı. Erol Egrek aynı şekilde bu taşın üstadları ve ee, burası da Sofular sahiline yakın bir yer aslında ama farklı bir bölge.
şu senin beğendiğin bir taş var demiştim.
Al abi. Bakın bu taşlar bu bölgenin taşı değerli arkadaşlar. Çok harika. Bunlar kalsedon cinsi fakat e, tekrar tekrar söylüyorum, bu taşların araştırılması gerekiyor. Bu taşların sertliği e, evet bazen sekiz sekiz buçuğa kadar çıkabiliyor.
Sertliği sekiz çıkıyor. yedi sekiz, bazısı dokuzdan çıkamıyor.
Şimdi bu taşla alakalı burada biraz daha çalışmalarımızı ilerletip şu kayaların e, olduğu yerlere doğru gidip biraz daha bakacağız.